Meme dikleştirme ameliyatında e, implant kullanmak zorunlu değil. Zaten meme dikleştirme ameliyatının kendisi ayrı bir başlıktır. Biz eğer implant kullanırsak bunun adı dikleştirme ve büyütme ameliyatıdır. Şimdi meme dikleştirme ameliyatı ne demektir? Sarkmış bir memeyi yukarı doğru çekmek değildir. Meme sarktığında e, işte kriterleri vardır üç dört ayrı evrede. Önemli olan e, şu e, meme başıysa, şu da e, meme altı kıvrımıysa, şu iki şeyin birbirine göre e, ilişkisine göre meme e, sarktı sarkmadı denir. Bana göre çok yüzeyel bir yaklaşımdır. Nedir? Böyle bir ilişki varsa normaldir. Böyle bir ilişki varsa evre birdir. Böyle bir ilişki varsa ikidir. Artık yani şöyle söyleyeyim, şu meme diyelim. Şöyle meme diyelim. Artık yine burada ama meme ucunun altında artık bir meme dokusu yoksa, yani baktığınızda sırf meme ucu gözüküyorsa, şu da meme altı kıvrımı, o üçtür. Bir de tabii yandan gözükecek olursa bu e, bir başka durum daha vardır. O da e, meme ucu hala çizgimizin şeyindedir, üzerindedir. Ama meme dokusu e, meme altı kıvrımının aşağısına sarkmıştır. Bu da dördüncü, beşinci kriterlerdir. Şimdi meme dikleştirme ameliyatı, meme ucumuz şurada olsun. Meme dikleştirme ameliyatı meme ucunun buraya alınma ameliyatı değildir. Meme ucunun buraya alınması bu ameliyatın evrelerinden bir tanesi veya ulaşılması istenen şeylerden bir tanesidir. Burada diğer ulaşmamız gerekli şeylerse memenin artık O istediğimiz şekline ulaşmasıdır. Yani işte efendim kırk beş elli beş diyoruz, tam ortasında diyoruz. Yani memenin yeniden şekillendirilmesidir. Bunun için eğer buraya bir protez konulması gerekiyorsa konulur. Ama mememizde yeteri kadar doku varsa ve mememizi bu dikleştirme ameliyatı yaptığımızda bu şekle sokabiliyorsak neden proteze ihtiyaç duyalım? Ne yaparsak yapalım, mememize bu hacimli, dolgun görüntüyü veremiyorsak altına bir tane protezi elbette koyarız.